Merhaba, tamam, onu en son değiştireceğiz.
Şunu değiştireceğim.
Merhaba, makinenizin kablo sistemlerini komple yeniledik. Ayaklarına kadar, şöyle arkasına kadar daha aktif etmedik, edemedik. Şu büyük kontaktörünü değiştireceğiz. Değiştirdikten sonra makinenin suyunu, elektriğini, enerjisini, bağlantısını yapacağız. Ondan sonrasında şuraları bir arkadan hafif bir silikon bir şey sık da yapışabildiği kadar yapışsın. Şu kapasitöründe ne var bunun?
Var var. Bak baksana. Böyle böyleydi.
Biliyorum canım. Onu da değiştir Talat Usta. Bunu da değiştir.
Değiştireyim öyle.
Ha, değiştir. Şu alt elektrik var.
Elektrik var, elektrik var.
Çek, çek elektriği, onları da değiştir.
Hı hı.
Mesela kablolarınız hep böyle ayak uçları yanmıştı. Şöyle göstereyim. Tamam mı? Bunları yaptıktan sonra aktif edeceğiz. Aktif ettikten sonra pompalarda sıkıntı var mı?
Yok.
Pompalar çalışıyor. Okey. Su kaçağı vesaire var mı?
Boradı ben yoktu.
Neresinde vardı?
Alttan boradı.
Şu kauçuk siyahta mı?
Aha.
Tamam, drenaj pompası.
Drenaj pompası yok bunda.
Bunda yok mu?
Yok.
Yüksekte mi kullanıyorlar makineyi?
Yok yerde.
Gideri nasıl? Gideri yüksek mi?
Bakmadık giderine. Su gitti.
Bana giderinizin resmini atar mısınız? Bu makinede drenaj pompası yok. Eğer gideriniz yüksekse su geri teper, makinenin içine su basar. Makineyi, motoru, beyni, röleyi, su sistemi komple yakar.
Şuları polis çıktı. Gördün mü?
Tamam.
Böyle su yedi. Arası.
Tamam. Ya zaten bunun su alması demek kablonun su alıp makinenin yanması demek.
Evet.